Herkese merhabalar. Öncelikle hepinize iyi, güzel, sağlıklı günler dilerim. Enes Kaya, Sakallı Adam karşınızdayım. Arkadaşlar, bizim markalar sosyal platformlarda nasıl mesaj üretiyorla alakalı bir araştırmamız vardı. Bugünkü videomuzda da bu araştırmadan kısa bir kesit aktarmaya çalışacağız. Tek bir markanın tek bir platform ve tek bir dönemde nasıl mesaj attığını bir takım veri ve analizlerle birlikte tabii kendi öznel yorumumuzla katarak değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Markamız kitapyurdu.com. Sosyal platformumuz Twitter. Dönem olarak da Mart ayını değerlendireceğiz arkadaşlar. Kitapyurdu.com'un Twitter'da Mart ayında bakıldığı zaman 225.000 takipçisi var. Tabii Twitter illaki biraz daha entelektüel bir kesime hitap ettiği için Kitapyurdu bağlamında ziyadesiyle elverişli bir ortam sağlıyor arkadaşlar. Bu sayede 225.000 takipçiye ulaşıyor kitapyurdu.com. Yine boomsocial.com sitesinin yapmış olduğu analize göre Kitapyurdu Mart ayında 4600 etkileşim alıyor. Bu 4600 etkileşim hesaplanırken markanın tweetlerinin aldığı beğeni ve retweet sayısı toplanıyor arkadaşlar. Yani toplamda 4600 beğeni ve retweet alıyor. Şimdi bu 4600 etkileşimi nasıl aldığıyla alakalı, nasıl tweetler attığıyla alakalı bir şeyler söyleyelim arkadaşlar. Öncelikle Kitapyurdu'nun meşhur yazarları, meşhur kitapları ön plana çıkardığını görüyoruz. Burada 1 Mart'ta atmış oldukları tweette mesela Emin Maluf'un Semerkant adlı kitabı bizde de var, şöyle alıp okuyabilirsiniz. Güzel bir kitap. Ömer Hayyamlar mı yok içinde? Bu TRT'deki Melikşahlar mı yok? Hepsi var arkadaşlar. İşte bu meşhur kitapları, meşhur yazarları ön plana çıkarak güzel bir çekicilik sağlamışlar aslında. Yine rasyonel çekiciliği de kullandığını görüyoruz. Burada 3 Mart'ta atmış oldukları bir tweette İngilizce kitaplar artık can yakmıyor gibi veya 15 Mart'taki bir tweette %45 indirimli kitap sattıklarını gösteren bir görsel var arkadaşlar. Burada hard sell mesajları kullanıyorlar. Tabi ülkenin finansal durumu hepinizin malumu. Özellikle bu pandemi döneminde birçoklarımızın işleri iyi gitmedi, maaşlarımızı alamadık. Üstüne bir de evde kaldık arkadaşlar. Evde kaldık, kitap okuyacağız. Paramız da yok. Aslında bu hard sell mesajlar reklamcılıkta çok beğenilmez, çok tutulmaz ama burada herhalde kullanmanın tam yeri, tam zamanı gibi olmuş arkadaşlar. Bu tip mesajlar yayınlamışlar. Yine tabi birçok markalar bunu yapıyor. Özellikle Dünya Kadınlar Günü'nde mesela 8 Mart'ta, yine 18 Mart'ta Çanakkale Zaferi'ni kutlayan tweetler atmışlar. Böyle özel günlerde mesaj yayınlamak artık hemen hemen herkesin tarzı oldu. Kendini hatırlatmak babında, unutturmamak babında. İlla ki o günün markayla bir alakası olmasına gerek yok. Ama bunu artık hemen hemen herkes kullanıyor arkadaşlar. Yine Kitapyurdu'nun anket düzenlediğini görüyoruz arkadaşlar. 2 Mart'ta bir indirim anketi düzenlemişler mesela. Yine 16 Mart'ta bir indirim anketi var. Bunu ben de çok seviyorum. Güzel bir şey. Mesela 2 Mart'takinde Türklerin Tarihi diye bir kitap %65 oy alarak %50 indirimli olarak satışa sunulmuş arkadaşlar. 4000 kişi oy kullanmış. 4000 kişinin oy kullanması aslında ziyadesiyle iyi bir rakam. Bunu eskiden bu müzik kanallarında yaparlardı. Bundan sonra şu şarkı çalsın, ondan sonra bu şarkı çalsın diye ben de çok oy atardım onlara. Halbuki mesela aynı şarkıyı istediğin zaman istediğin yerden gidip dinleyebiliyorsun ama orada senin seçtiğin şarkı çalınca daha bir çekici geliyor, daha bir hoş oluyor arkadaşlar. Muhtemelen aynı etkiyi burada Kitapyurdu da almış arkadaşlar. Yine son olarak şunu söyleyelim. Mesela güzel bir etkileşim sağlamışlar burada. 17 Mart'ta atmış oldukları bir tweet var. Soru şu arkadaşlar. Hangi kitabı okuyorsunuz? 3 kelime. Hangi kitabı okuyorsunuz? 62 tane yorum almış arkadaşlar bu tweet. Vatandaş kendi arasında tartışıyor. Ben onu okuyorum. Sen bunu okudun mu? Şu çok güzeldi. Mutlaka tavsiye ederiz. Okuyun. Yani çok hoş bir etkileşim aldıkları ortada arkadaşlar. Bugünkü videomuzda böyle kısa bir analiz yaptık. Daha kapsamlı, daha geniş analizler yaptığımız videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.